Kentsel dönüşümde sosyal dönüşüm dönemi başlıyor dediniz. Bunu biraz açar mısınız?
Evet, e, bizim kentlerimiz maalesef altmış altmış beş yılda üç kez yıkılıp yapıldı. Çok dinamik kentlerimiz var. Bu özellikle ilk iki dönem içerisinde hep mekanı ele aldık. Binalarımızı yıktık, yeniden yaptık. Sosyal ve ekonomik boyutu, yani orada yaşayanları çok fazla dikkate almadık. O nedenle bu yeni dönüşüm sürecinin ilk iki dönüşüm sürecinden farkının olması gerektiğine inanıyoruz. Zaten kentsel dönüşümün tanımına baktığınızda mekansal, sosyal ve ekonomik değişimleri kapsar. Biz unutulan, bir şekilde ele alınmayan sosyal boyutu öne çıkardık. O nedenle dedik ki kentlerde travmaların yaşanmaması, gelenler gidenler dengesinin sağlanması için sosyal boyutu ön plana alalım. Sosyal yaşama ilişkin bütün olumsuz etkileri önceden saptayalım. Bunların azaltılması için, bu etkilerin minimize edilmesi için de çalışmalar yapalım dedik.
Sosyal etki değerlendirme raporundan bahsettiniz. Nedir sosyal etki değerlendirme raporu?
Yani çok basit anlamıyla bir projede, o projenin mekan ve yaşama olan olumsuz etkilerinin öncelikle tespit edilmesi, ikinci adım olarak bu sorunların çözümüne yönelik bir eylem planlaması yapılma sürecidir. Önce etkileri tespit ediyorsunuz. O etkileri işbirliği içerisinde yaşayanla, geliştiriciyle, sivil toplum örgütleriyle nasıl minimize ederiz? Bunu içeren bir rapordur.
Neden gereklidir peki bu rapor?
Neden gerekli? Çünkü, çünkü e, bizim dönüşüm sürecimiz mahalle bazında olmaya başladı, bölge bazında olmaya başladı. Bu projeden etkilenen özellikle alt gelir grupları var. Orta gelir grupları var. Bu gelir gruplarını yerinde tutmak, komşuluk ilişkilerini kaybetmemelerini sağlamak amacıyla, iş yaratmak amacıyla, zararları minimize etmek amacıyla bu raporları hazırlamak zorundayız.
Kentsel Strateji Platformu olarak siz bu konuda on projeyi ele alıp bu projeler üzerinde çalıştınız. Ne gibi sonuçlar elde ettiniz?
Evet, Kentsel Vizyon Platformu olarak özellikle on proje alanı seçtik. Gerçek sorunları tespit etmek için. Bunları da sınıfladık. Çok yüzlerce sorun tespit edildi. Ama biz bunları iki başlıkta topladık. Bir, mekana olan olumsuz etkiler, iki, yaşama olan e, olumsuz etkiler. Örneğin mekana olan olumsuz etkilere baktığımızda konutların apartman tipolojisinden blok tipolojisine geçtiğini gördük. Sokakların kaybolduğunu gördük.
E, bina cephelerinin kaybolduğunu gördük. Ağaçların kesildiğini gördük. Bütün bunlar mekana olan e, olumsuz etkilerdi. Bellek kayboluyordu. Yaşama baktığımız zaman tabii ki insana dair neler kayboluyor, nelerden etkileniyor diye baktık. En önemlisi komşuluk ilişkileri kayboluyor. Onun dışında algılar, beklentiler var. Bu algıları, beklentileri nasıl e, değerlendireceğiz? Bunun üzerinde çalıştık. E, psikolojik etkileri araştırdık. Çünkü insanın otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır yaşadığı bir alandan geçici de olsa bir yere gitmesi kolay bir şey değil. Hele gidenlerin geri gelmemesi ayrı bir travma yaşatıyor. Bütün bu psikolojik olumsuz etkileri de e, sınıfladık. Yüzlerce etki çıktı. Önemli olan bu etkileri önceliklerini tespit etmek ve bu önceliklere göre bu sorunları, bu etkileri nasıl minimize ederiz? Bunun üzerinde bir e, çalışma yaptık. Bunu rehbere dönüştürdük. Hedefimiz de bunun bir projede rapor olarak hazırlanması.
Peki nasıl yapacağız? Sosyal etki değerlendirme raporunun bir projeye dahil olması da uzun bir süreç. Neler bekliyor, neler olacak ve varmak istenilen yer neresi?
Şöyle olacak, e, biz şeye inanıyoruz, e, her şey pratik olacak. E, biz bu çağrıyı yaptıktan sonra umuyorum özellikle o projeden etkilenen dernek yöneticileri bu raporların yapılmasını yatırımcılara zorunlu kılacak baskıyı yapması lazım. Aşağıdan böyle olması lazım. Yukarıdan da biz politikacılara bir kamuoyu oluşturarak bu raporu yasal hale, yasasının çıkmasını çalışacağız. Biliyorsunuz çevre etki değerlendirme raporu yasal. Bazı şeylerde kullanılmıyor ama eğer bu yasallaşırsa, alttan da böyle bir güç birliği olursa bu raporlar hazırlanır. O zaman ne olur? O zaman işte tasarım projeleri gibi, mühendislik projeleri gibi sosyal projeler gündeme gelir. O zaman herkesin sözünü söyleyebileceği, e, zararların minimize edileceği, etkilerin önceden belirleneceği bir süreç başlatılmış olur.